İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Bugün İstanbul borsasında işlem gören endeksleri incelemeye çalışacağız. Endeksler bizim yatırımlarımız için oldukça önem arz ediyor. Çünkü her piyasa aynı borsa içinde işlem görmüş olsa bile aynı hızla artış göstermeyebiliyor. Kimisi artarken bazı sektörlerde düşüşler görülebiliyor. Bu endekslere farklı türlerde yatırım yapmamız söz konusu. Bunların birincisi bildiğiniz gibi TEFAS'ta işlem gören fonlar vasıtasıyla yatırım yapabiliyoruz. Listemizde görmüş olduğunuz bu endekslerin bir kısmına direkt yatırım yapan fonlarımız mevcut. Dolayısıyla bu fonlardaki kar realizasyonlarımızı bizim BEKAP RSI stratejisine göre yapmaya çalıştığımız için de haftalık olarak takip etmekte fayda var. Peki başka ne türlü yatırım yapabiliriz? Bu endekslere ayrıca endeksin içinde bulunan hisse senetlerine de yatırım yaparak gerçekleştirebiliriz. Çünkü bazı endeksler TEFAS'ta işlem gören fonlarda bulunmuyor. Dolayısıyla hisse senedi tercihlerimizi de bu endeksler sayesinde gerçekleştirmemiz mümkün. Üçüncü bir yöntem ise bu endekslerin bir kısmı BYF olarak, yani yurt dışında ETF olarak adlandırılan, ülkemizde BYF olarak isimlendirilen, borsada işlem gören yatırım fonları vasıtasıyla da yapabiliriz. Evet, şimdi hızlıca bir başlayalım ve ilk başta borsamızın genel durumunu görelim. Bugün oldukça iyi bir açılışla 10.100'lerin üzerine kadar atan bir borsamız söz konusuydu. Burada da görmüş olduğunuz gibi bu nokta oldukça kritik bir nokta. Çünkü düşüş trendinin tam üzerine isabet eden bir kısım. Bu noktayı geçerse yükselişimiz bir miktar daha hızlanacak ki biz geçebileceği inancını taşıyoruz ama fiyatların hangi yöne gideceğini kestirmemiz de mümkün değil. Sadece göstergeler üzerinden böyle bir değerlendirme yapmamız mümkün. Evet, bu noktayı geçerse ilk hedefi 10.234, ondan sonra 10.700'ler var ki ben bu hafta içinde 10.234'lerin de geçebileceği inancını taşıyorum. Peki bu kanaate nereden varıyorum? Bakın RSI üzerinde çizmiş olduğumuz yükseliş trendinin üzerinde ve önünde oldukça rahat bir alan var. Bu alan bize yükselişin devam edebileceği kanaatini oluşturuyor. Şu anda güçlü bir borsa var diğer yatırım araçlarına göre değerlendirdiğimiz zaman. Evet, BIST 30'dan devam etmek istiyorum. BIST 30'a geldiğimiz zaman BIST 100'e göre biraz daha zayıf bir durum söz konusu. Buradaki yükseliş trendini kırmış, hatta alım noktasına çok yaklaşmış bir BIST 30 vardı. Bunun en büyük sebebi BIST 30'un içinde bankalar olduğu gibi sanayi firmaları da var. Dolayısıyla sadece bankaların gücüyle yükselmiş olmuyor BIST 30. Sanayinin de bu konuda destek vermesi lazım ama maalesef ülkemizdeki ekonomik koşullar yüzünden sanayi şu anda gereken desteği veremiyor. Çünkü hala faizlerimiz oldukça yüksek. Bir taraftan da durgunlukla sıkışan para piyasasıyla mücadele eden bir sanayimiz var. Evet, BIST 30'da yükselmeye devam edecek, önü açık. Şu anda yükseliş trendi üzerinde olan bir endeks ama bunun hızı BIST 100 kadar olmayacağı kanaatindeyim. Yani bu çıkış oranları, kazanç oranları BIST 100 kadar olması mümkün değilmiş gibi de gözüküyor. Bankacılık endeksine geldiğimiz zaman uzunca bir süredir bankacılık endeksi vasıtasıyla zaten borsamız kuvvetlenmiş ve yükselmeye başlamıştı. Burada gayet güzel bir yükseliş trendi var. O da kararsız bölgelerde, hatta 70 noktasına da oldukça yaklaşmış vaziyette ve bugün itibariyle de çanağını da tamamlamış gibi gözüküyor. Bu bize ilerisi için yeni hedef noktaları verebilir. Bunu takip edeceğiz. Hep beraber göreceğiz. Şu anda gerek BIST 30'da gerekse bankacılık endeksi yatırım yapılır vaziyette değil. Bizim için fiyatlar yüksek. Bunun için alım noktasına gelmesini beklememiz gerekecek. Evet, onun için ilk hedef de sadece kar al bölgesine gelmesini beklememiz olacak. Eğer elimizde bankacılık endeksine dair herhangi bir yatırım aracı varsa bu kar al bölgesinden karlarımızı realize etmekte fayda var. Bildiğiniz gibi ekonomide çok fazla kırılganlıklar söz konusu. O yüzden özellikle uyarmak istiyorum. Bu kar al bölgesine geldiği zaman karlarımızı realize etmemiz yatırımların sağlığı açısından oldukça önemli. Holdinglere geldiğimiz zaman holding endeksi de BIST 30'a çok yakın bir grafik şekli gösteriyor. Şu anda ilk hedefi 9269. Kendisi de bugün itibariyle 9192'ler civarında seyrediyor ama önünde Bollinger Bandı'nın ağırlıklı ortalaması var. Bu noktayı geçmeye çalışıyor. Bugün şayet bu noktayı geçerse yükselişi hızlanacak ama çok da kuvvetli bir yapıya sahip değil gibi. Görmüş olduğunuz gibi RSI'de 50'nin altına düşmüş. Fakat oradan tekrar destek alarak kararsız bölgenin içine giren bir holding var. Holding hem sanayiden oluşuyor hem de finans sektöründen oluşan bir endeks arkadaşlar.
O yüzden sanayi kadar kuvvetsiz değil, fakat bankacılık kadar da ya da finans sektörü kadar da güçlü bir yapıya sahip gözükmüyor. Bugün kendisi için kritik bir eşik, burayı geçmesini bekliyoruz. Burayı geçtiği takdirde yükselişler devam edilir ama şu anda yatırım yapılabilecek seviyede değil. Sürdürülebilirlik endeksine geliyoruz. Bu benim sevdiğim endekslerden bir tanesi. Şu anda ilk hedefi 14.246'lar. Önü de oldukça açık. Kararsız bölgenin içinde. Ağırlıklı ortalamanın üzerine atmış vaziyette burada tutunmaya çalışıyor. Şayet burada başarılı bir grafik sergilerse 14.246'ya da bu hafta içinde ulaşabilecekmiş gibi de duran bir endeksimiz. Sevdiğim endekslerden bir tanesi de bildiğiniz gibi gelişmekte olan firmalara yapılan yatırım, yani tüm 100 demiş olduğumuz BIST 100'deki en güçlü 100 firma çıktıktan sonra gelişime ve büyümeye müsait olan mali yapısı güçlü firmalara yatırım yapan bir endeks. Bugün itibariyle tarihi zirvesini egale etmiş durumda. Eski zirveye ulaşmış. Burayı geçmesini tahmin ediyoruz ama Bollinger Bandı'nın da üst noktasına dayanmış vaziyette. Oldukça kuvvetli endekslerden bir tanesi. Dediğim gibi iniş ve çıkışları çok derin olabiliyor ama kazançları da bir o kadar tatminkar olabiliyor. Şu an için kar al bölgesine girmiş vaziyette. Bildiğiniz gibi bununla ilgili, bu endeksle ilgili TEFAS'la işlem gören fonlar var. Elinde bu fonu olanlar çok yakın takipte olması gerekiyor. Buralardan bir geri dönüş yapmaya başladığını gördüğünüz anda kar realizasyonuna geçmenizde fayda var arkadaşlar. Muhtemelen buradan bir retest yapıp 36.224'ten tekrar bir destek alabilir. Buradan bir onay alırsa şayet ilk hedefi 43.028'ler olacakmış gibi de duruyor. Peki bu değere nereden ulaşıyoruz? Bakın burada görmüş olduğunuz çanak hareketinin sonucu olarak bu kadar yükselmesi gerekir diye grafikler bize bir hedef veriyor. Bu eninde sonunda ulaşılabilecek noktalardan bir tanesi ama şu anda borsanın içindeki en hareketli, en kuvvetli endekslerden bir tanesi. Oldukça da güzel bir hareket göstermiş. Dediğim gibi kar realizasyonuna dikkat ettiğimiz sürece ana paramızla yola devam etmekte fayda varmış gibi duruyor. Şu anda kar almak için henüz erken. Bizim stratejimizi biliyorsunuz. Buradaki RSI grafiğinin başını çevirdiğini gördüğümüz anda Kar realizasyonunu gerçekleştirmemiz gerekecek. Uzunca bir süredir lokomotif görevi gören, bankacılıkla beraber borsamızın yükselmesine katkıda bulunan gıda endeksi. Gıda endeksi şu anda alım noktasına çok yaklaşmış vaziyette. Muhtemelen buralardan biraz daha düşüş gösterebilir. Bu endeksi takip edelim arkadaşlar. Güzel bir alım fırsatı verecek gibi ve ondan sonra da önündeki ilk hedefte burada bırakmış olduğu büyük kapı kapatmaya çalışacaktır. Bu önemli bir nokta. Tekrar 11.850'lere kadar yükselmesi söz konusu olabilir. Birinci hedefi burasıymış gibi gözüküyor. Evet, şu anda Bollinger Bandı'nın alt noktalarında bir düşüş trendi içinde. Peki bu düşüş daha ne kadar devam edebilir görmek için şöyle bir düşüş trendi çizelim ve aynı şekilde de buradan itibaren bir yükseliş trendi gösterelim. Bu üçgenin içine sıkışmış vaziyette gibi duruyor. Daha iyi bir yükseliş gösterebilmesi için bu düşüş trendini de kırması lazım. Evet, yakından takip edilmesi gereken, özellikle gıdaya yatırım yapmak isteyenler için çok önemli bir nokta. Buralardan dönme ihtimali de var. Bakın hem RSI'da Bollinger Bandı'nı destek yapmış vaziyette bir dönüş sinyali verebiliyor. Bugünkü hareketler oldukça önemli. Tekrar kanalın içine girmiş. Dediğim gibi önü açık, düşmemesi için herhangi bir sebep yok ama yükseliş kısmı daha rahatmış gibi. Burada bir destek bulduğu takdirde yükselişine devam edebilir ama alım noktası vermesini de dört gözle bekliyoruz. İnşaat endeksine geçelim. İnşaat endeksi şu anda RSI elinin altında tutunamadı. Bize bir alım fırsatı vermedi ve tekrar kararsız bölgenin içine girdi ve yükseliş trendine devam ediyor. Ama en kritik noktası Bollinger Band'ın ağırlıklı noktası. Oradan onay almış gibi gözükmüyor. Oradan tekrar bir geri dönüş sinyali verdi. Bugün aşağı yönlü bir hareket gösteriyor. Şu anda 11.854'lerde. Eğer bir haber akışı veya bir para girişi olursa bu noktanın üzerine atması çok daha kolay olacaktır arkadaşlar. Her şeyi yapmasını bekleyebileceğimiz endekslerden biri, tekrar alım fırsatı vermek için aşağılara doğru yönlenebilir veya tam tersi kar al bölgesine doğru gidebilir ama muhtemelen bir kez daha bize alım fırsatı vermeyi deneyecektir. Çünkü Bollinger Bandı'ndan da bir red cevabı almış ve aşağı yönlü hareketini sürdürmeye devam ediyor. İletişim endeksine geçelim. Bu endekste zaten çok fazla bir hisse senedi yok. Şu anda Bollinger Band'ın üst noktasını direnç olarak kabul etmiş ve oradan aşağıya doğru bugün için bir geri dönüş söz konusu.
Ama bu kanalın içine girdikten sonra yükselmeye tekrar devam edebilir. Burada görmüş olduğunuz gibi RSI'da önü oldukça açık. Kar realizasyonuna doğru ilerliyor. 70'in üzerine atma ihtimali yüksek olan bir endeks. Kuvvetli bir endeks, iletişim endeksi. İçindeki firmalar oldukça kuvvetli firmalar. Bir alım fırsatı verse kesinlikle takviye yapılması gereken endekslerden biri. Evet, sanayi endeksine geliyoruz. Aslında ekonominin güzel olduğu dönemlerde çok güzel kazançlar sağlayan ve borsacıların, hisse senedini sevenlerin en çok tercih ettiği sektörlerden bir tanesi. Adı üstünde bacası tüten firmalar. Yatırım yapmak için uzun vadede oldukça iyi bir sektör ama maalesef ülkemizdeki ekonomik koşullar görmüş olduğunuz tabloyu yaratıyor. Henüz istediğimiz noktalarda değil. Kararsız bölgenin içinde evet, buralar yatırım yapılabilir seviyeler değil ama önü de açık aslında, yükselmemesi için herhangi bir engel de yok. Bakın Bollinger Bandı'ndan ne kadar uzakta kalmış vaziyette. Bu alanı çok hızlı kapatabilir. Bugün güzel hareketler oluyor sanayi endeksinde ama bizim için önemli olan şu gapı kapatacak noktaya gelmesi. Yani 14.300'lere kadar ilerleme sağlayabilmesi. İşte o noktayı kapatırsa ondan sonra gerçek trend başlayacakmış gibi de duruyor. Teknoloji endeksine geliyoruz. Bir zamanların yıldız sektörüydü ama şu anda maalesef istenileni veremeyen bir yapıya sahip, çünkü yabancı girişlerinin olması lazım. Bir borsanın genel dinamiği aslında sanayi ve teknolojidir. Bu gerçek göstergelerdir ve bu endeksler büyüdükçe, ilerledikçe ülke ekonomisinin de güzele doğruya gittiğini gösteren sinyaller almış oluruz. Çünkü gerçek büyümeyi üretim destekler arkadaş, teknoloji destekler. Dolayısıyla bu iki endeks bizim ülke ekonomisini takip etmemiz için de oldukça önemli endeksler. Buna da basitçe bir düşüş trendi çizelim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi oldukça kritik bir noktada. Bu noktayı geçmeyi başarırsa, ki bugün de oldukça kuvvetli hareketler yapıyor. Önü açık, çok güzel hareketler bekleyebileceğimiz bir durumda. Bakın rakip endekslere göre oldukça da geri kalmış vaziyette. 22.000 noktalarına kadar bu noktayı geçerse çok hızlı bir yükseliş yapacak ki bu da kısa vadede %10'un üzerinde bir hareket olacakmış gibi de duruyor. Aynı şekilde burada da görmüş olduğunuz gibi bir bayrak ya da bir üçgen formasyonu da söz konusu gibi. Eğer öyle bir şey olursa bu yabancı para girişiyle beraber Çok güzel kazançlar sağlayacak bir endeks. Ama şu an için bu yorumlara aldanarak bu seviyelerden alım yapılması da çok doğru değil. En yakın alım noktası 14 Ekim'miş. Eğer oralardan takviye yaptıysanız maliyetleriniz açısından da oldukça iyi noktalar ki muhtemelen de eğer bizim borsaya ciddi bir sermaye girişi olursa çok iyi kazançlar sağlayacak bir endeks. Temettü endeksine bakıyoruz. Temettü endeksi diğer birçok endekse göre hiç fena durumda değil. Önü de açık vaziyette, yükselişine de devam edebilir. Gördüğümüz kadarıyla kulbunu yapmasına da çok az kalmış vaziyette. Kendisi için en büyük tehlike bu aşağıda bırakmış olduğu gap. Bir ara burayı kapatmak için inebilir ama şu an için 11.134'lere kadar yükselebilecek gücü ve kuvveti varmış gibi de duruyor. Bu aynı zamanda Bollinger Band'ın üst noktalarını da işaret ediyor. O noktaya geldikten sonra tekrar değerlendirme yapabiliriz ve görmüş olduğunuz gibi temettü endeksi düşüş trendini de kırmış vaziyette, onun üzerinde tutunmaya çalışan endekslerden biri. Elektrik endeksine bakıyoruz. Benim çok tercih ettiğim endekslerden biri değil ama şu an için daha doğrusu birkaç günlük performansı oldukça şaşırtıcı. Burada bırakmış olduğu gap'ın görmüş olduğunuz gibi yarısını da kapatmış vaziyette. Önü açık, oldukça rahat ama Bollinger Band'ını delmiş gibi gözüküyor. Burada belki bir iki günlük bir kanal içine geri çekilme söz konusu olabilir. RSI 70 noktasına da çok yaklaşmış, 69.11'lerde. Bunun da üzerine atarsa şayet bir kar realizasyonu yapılabilir. Ama elektrik konusu enteresan bir konu. Evet, güzel kazançlar sağladığı dönemler çok fazla oluyor ama müdahaleye de çok açık bir endeks. Onun için dikkatli olunması gereken, tercih yapılırken oldukça iyi düşünülmesi gereken endekslerden biri. Son endeksimize bakıyoruz. Katılım 30 endeksi. Görmüş olduğunuz gibi aslında bizim BIST 100'e çok yakın bir grafik gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi düşüş trendini test edecek. Bu noktayı geçmesi lazım asıl yükselişin başlayabilmesi için. Katılım endeksi maalesef eski gücünde değil. İçinde ciddi firmalar çıkartıldı. Bu da endeksin eski güçlü günleri kadar performans göstermeyebileceğinin işaretlerini veriyor ama bu işler çok belli olmaz. Gene de belli bir süre izlemekte fayda var. Şu anda yatırım yapılabilir seviyelerde değil, görmüş olduğunuz gibi kararsız bölgenin içinde ve RSI'nin Bollinger Band'ının da üst noktasına değmiş vaziyette. Buradan Ufak bir geri dönüş yapabilir ama şu anda önü açık endekslerden bir tanesi. Genel itibariyle borsamızdaki birçok endeks güzel performanslar gösteriyor ama en çok dikkat çeken şu an için BIST 100 dışı dediğimiz ufak firmaları içinde bulunduran ama sermaye yapısı olarak ve mali göstergeler olarak kuvvetli firmaları içinde barındıran BIST 100 endeksi oldukça da güzel bir performans gösteriyor. Daha önce de bahsetmiştim. Bunu altcoin'ler gibi düşünebilirsiniz. Borsada para önce büyük firmalara giriyor. Daha sonra ufak ufak daha sağlam, daha güçlü ufak firmalara bir geçiş yapıyor. Çünkü o firmaların büyüme potansiyeli oldukça yüksek. Bu endekste bunu değerlendirmeye çalışıyor. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle, huzurla kalın. Bol kazançlar.